Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Dil edinme insanda genetik bir donanımla, yani doğuştan bir yetenekle olmaktadır. İnsan beyninin belirli bölgeleri dil edinmekle görevlidir. Bu genetik yapı sayesinde çevrede kullanılan dil içselleştirilir. Çocuklar 12 aylıkken ilk kelimelerini söyler, 18 aylıkken de çocuğun dil bilgisi gelişir. Bu süreçte çocuklar dili öğrenirken önce cümle yapısını kavrar, ardından bunları farklı cümle yapılarına dönüştürerek yeni cümleler üretirler. Cümle yapısını anlayan çocuklar çok sayıda cümle üretebilir. Bu nedenle dil öğrenme aslında alışkanlık ve şartlanma yoluyla gerçekleşmez. Şimdi bize bir de insan beyninin belirli bölgeleri dil edinmekle görevlidir demiş. Bu genetik yapı sayesinde dil içselleştirilir demiş. Ama bana 3'ten itibaren çocukların ne zaman konuştuğunu ya da nasıl ilk önce neyi öğrendiğini söylüyor. 12 aylıkken ilk kelimesini söyler. 18 aylıkken dil bilgisi gelişir. Cümle yapısını kavrar, yeni cümleler üretir gibi bir süreçten bahsediyor. 3'ten sonra yeni bir paragraf oluşturmalıyız. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? Dijital çağın getirdiği yenilikler arasında eğitim alanında gerçekleşen dönüşüm özellikle dikkat çekicidir. Teknolojinin hızla ilerlemesiyle birlikte öğrenme yöntemleri ve eğitim araçları da önemli ölçüde değişim geçirmiştir. Artık öğrenciler bilgiye erişimde sınırsız kaynaklara sahip olabiliyor. Çevrim içi platformlar ve eğitim uygulamaları aracılığıyla istedikleri yerde ve zamanda öğrenme fırsatı bulabiliyorlar. Bu durum öğrenme sürecini daha esnek, erişebilir ve kişiselleştirilmiş hale getirirken aynı zamanda öğretmenlerin de öğretim yöntemlerini yeniden değerlendirmelerini gerektirmiştir. Eğitimde teknolojinin etkin kullanımı geleceğin eğitim paradigmasını şekillendirecektir. Ve bu süreçte hem öğrencilere hem de eğitimcilere önemli roller düşmektedir. Dijital çağın eğitim alanında getirdiği dönüşüm ve bu dönüşümün eğitim tekniklerindeki etkisi. İlk önce bana ne diyordu? Eğitimdeki dönüşüm dikkat çekici. Teknoloji hızla ilerleyince öğrenme yöntemleri ve eğitim araçları çıkmıştır. Ve bu sayede sınırsız kaynaklara ulaştılar. Daha esnek, erişebilir ve kişiselleştirilmiş hale gelmiştir.
Teknolojinin daha etkin kullanılması geleceğin eğitim paradigmasını şekillendirmiştir. O zaman dijital çağın eğitim üzerindeki etkisinden bahsetmiştir. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? Cep telefonu şirketlerin açıklamalarına göre ülkemizde neredeyse yeni doğmuş, hatta doğmamış bebeklere bile birer telefon düşüyor. Gerçekten de herkesin elinde bir cep telefonu. Araba kullanırken bile mesaj çekenler, sürekli telefonla konuşanlar, iki satır mektup yazmaya üşenip elindeki telefonlardan neredeyse roman dolduracak kadar mesaj gönderenler. Telefona bu denli ilgi göstermemizin nedenini toplumdaki iletişimsizliğe bağlayanlar olabilir. Ama bana sorarsanız yıllar yılı telefonla konuşmak için büyük çilelere katlanmış bir millet oluşumuza bağlamak daha doğru. Ülkemizde cep telefonuna sahip olma oranının çok yüksek olduğu, herkeste çok fazla var, hatta yeni doğmuş çocuklara bile neredeyse bir telefon düşüyor. Ülkemiz insanının hiç olmayacak zamanlarda telefon kullandı. Mesela araba kullanırken. Hiç olmayacak bir zaman dilimi değil mi? Telefonun bir iletişim aracı olarak kullanımının abartıldığı, insanların elinden düşmüyor diyor. Mektup yazmaya üşenenler elindeki telefonlarla roman yazıyorlar. Telefona olan düşkünlüğün çeşitli nedenlerinin olabileceği. Bunun aslında toplumdaki iletişimsizliğe bağlayanlar olabilir ama bana sorarsanız yıllar yılı telefonla konuşmak için büyük çilelere katlanmış bir millet oluşumuza bağlamakta diyor. Farklı görüşler var. Telefon kullanımının kişinin sosyal hayatını etkileyecek düzeyde olduğu, sosyal hayatıyla ilgili bir şeyden bahsedilmemiştir. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Yazar insan sevgisiyle yazdığı son romanında tarihi bir olaydan hareketle insanın kendi iç dünyasına yolculuğunu anlatıyor. Öne çıkan ve sevilen tüm romanlarından sonra yazdığı bu roman bugüne kadar yazdıklarının bir devamı gibi. Roman, Yunan mitolojisinden yola çıkarak anlatılanlara birebir bağlı kalmadan Atina kralı Theseus'un savaşlarını ve onun döneme dair gözlemlerini anlatıyor. Mitolojik olayların ve kişilerin bugüne kadar pek çok eserde karşımıza çıktığını görüyoruz. Yazar bu kitapta Theseus'un ağzından bizlere insanın yaşamdaki amacını sorgulatıyor, elbette araya kendi yorumunu da ekliyor.
Bir de yazarın nasıl yazdığını, neye yazdığını, içeriğini söylemiş. İki de daha önceki yazdığı romanlara benzediğini, devamı olduğunu söylemiş. Üçte içerikle ilgili bir ayrıntıya yer vermiştir. Beşte ise yine bu içerikle ilgili bilgi vermeye devam ediyor. Ancak dörde geldiğimizde bütün romanlara, daha doğrusu bu romana benzer diğer romanlara da atıfta bulunmuştur. Ama sadece bu paragrafta yazarın bir romanı üzerinden değerlendirme vardır. O zaman 4 anlatımın akışını bozmuştur ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada tartışma ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hepimiz tartışmalarda haklı olmaya gayret ederiz. Ancak bu tartışma konusundan daha fazla strese neden olabilir. Bazen tartışma esnasında takıldığımız bazı kelimeler ve cümleler altta yatan daha büyük sorunların önüne geçer. Tartıştığımız kişinin sarf ettiği bir söz bizde bir tetiklenme yaratabilir. Bu da asıl tartışma konusundan uzaklaştıracak yeni bir tartışma zincirini başlatabilir. Sadece haklı çıkmak için küçük detaylara takılı kalmak size vakit kaybettirebilir. Büyük resmi görmekten ve asıl isteklerinizi görmekten sizi uzaklaştırabilir. Hayatınızın genelinde enerjinizi ne ile tükettiğinize bakın. Küçük detaylara takılmak ilerlemenizi durdurmuş, motivasyonunuzu düşürmüş olabilir. Günlük yaşamda yapılan tartışmaların etkisi tartışmanın sebebinden daha büyük hale gelebilir. Bu da öfkeye, endişeye yol açabilir ve kendi kendine konuşma zincirini başlatabilir. Tartışma esnasındaki takıntılar kişiye boş yere zaman kaybettirir demiş. Niye zaman kaybettirir? Çünkü küçük detaylara takılı kalmak size vakit kaybettirir, büyük resmi göremezsiniz. Tartışmalarda bazen küçük bir söz tartışmanın gerçek konusunun önüne geçebilir. Asıl görmek istediğinizi göremeyebilirsiniz. Bazı detaylara takılmak kişinin kendini iyi hissetmemesine neden olabilir. Enerjisini alabilir, değil mi? Kimi tartışmalar kişide olumsuz duygular doğurabilir. Aslında öfkeye, endişeye yol açabilir. Tartışmalarda haklı çıkmayı istemek kişiyi bunaltabilir. Haklı çıkmak, haksız çıkmak bununla ilgili bir şey söz konusu değildir. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.
Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulmak istense hangilerinin yerleri değiştirilmelidir? Çoğunlukla gerçekçi olmaktan ziyade sezgici ve izlenimci olarak görülür. Bir hakikat habercisi hiç değildir. Kesin sonuçlara ulaşmaktansa ihtimaller üzerinde duran ve düşündürmeye çalışan bir denemeci gibidir. Ele aldığı olayların, kişilerin etrafını ışıklar düşürür, çirkinlikleri ve güzellikleri abartılı bir tonda yansıtır. Ahmet Haşim nesrinde herhangi bir dünya görüşünü savunan bir sanatçı değildir. İlk önce Ahmet Haşim'in dünya görüşünü savunan bir sanatçı olmadığını, bir hakikat habercisi olmadığını, yani gerçeklere takılmadığını, kesin sonuçlara ulaşmaktansa ihtimaller üzerinde düşündürmeye çalıştığını ve etrafındaki olayları, güzellikleri, çirkinlikleri abartılı bir tonda yazdığı, çoğunlukla gerçekçi olmaktan ziyade sezgici ve izlenimci olarak görüldüğünü söylemem lazım. İlk önce bir dünya görüşünün olmadığını, hakikate bakmadığını, ihtimaller üzerinde durduğunu, güzellikleri, çirkinlikleri abartılı anlattığını söylemeliyim. İlk önce 5'i getirmeliyim başa, 4'ten sonra da 1'i getirmeliyim. 1 ve 5 kendi arasında yer değiştirmelidir. Cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Günümüzün bilgi çağında yaratıcı düşüncenin geliştirilip desteklenmesi zorunludur. Çünkü yaratıcı düşünceyi besleyen nitelikte sanat eğitimi veren bir toplumda yetişen birey, bilgi çağına kolayca adapte olabilir. Bu amaçla ilk ve orta öğretim kurumlarında sanat eğitiminin önemli bir boşluğu dolduracağı söylenebilir. Ancak ülkemizde bazı ekonomik, sosyal ve kültürel sebeplerden dolayı sanat eğitimine yeterince önem verilmemektedir. Bilgi çağında toplumların yaratıcı düşünceye yani sanata ihtiyaçları vardır. Evet, birey böyle yetiştiği zaman bilgi çağına adapte olabilir. Sanat eğitiminin önemli bir boşluğu dolduracağı söylenebilir. O zaman toplumların yaratıcı düşünceye, sanata bu çağda, bilgi çağında ihtiyaçları vardır. Ekonomik, sosyal ve kültürel sebeplerden dolayı sanat eğitimine yeterince önem verilmiyor diye de yakınmıştır bu durumdan. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır.
Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bir yerde okumuştum. Bir gün çocuk Stevenson annesine, "Anne, bir insan resmi yaptım. Şimdi de onun ruhunu yapayım mı?" demiş. Çocuk Stevenson yaptığı resme can verebildi mi bilmiyoruz ama romancı Stevenson korsanlarına ve serserilerine üslubuyla gerçekten ruh verebilmiş olmalı ki onlar hala yaşayıp duruyorlar. Yani roman kahramanlarının kalıcı olmasının romanın anlatım gücüne bağlı olduğu. Niye hala yaşayıp duruyor kahramanlar? Çünkü üslubu, nasıl anlattığı, anlatım gücü çok gerçekçi ve iyi. Buna bağlı olarak da o roman kahramanlarını hala ölümsüz bir şekilde aramızda dolaştığını görüyoruz. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.